Naber, ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu 2020'de YouTuber olmak. Şimdi diyeceksiniz neden böyle bir video çekiyorsun? Birincisi yeni bir kamera aldım ve bu kamerayla çok mutluyum. Ve bu kamerayla ilgili kullandığım setup'tan size biraz bahsetmek istiyorum. Kameranın inceleme videosunu zaten yakın zamanda izlediniz. Sesi kapatalım. Zaten kameranın inceleme videosunu çok yakın zamanda izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de karta link bırakırım. Ve bu videoyu çekmemdeki ikinci sebep ise bu aralar bana çok fazla soru geliyor. YouTube'a başlayacağım, hangi kamerayı almalıyım? YouTube'a başlayacağım, ne yapmalıyım? Nasıl bir bütçe ayırmalıyım? Hangi bütçeyi neye vermeliyim? Gibi sorular geliyor. Şimdi öncelikle ihtiyacınız olan 3 şey var. 1. Kamera. 2. Mikrofon. 3. Işık. 4. Bir bilgisayar. Tabii bu bahsettiğim YouTube'a başlamak dediğim biraz bütçesi olan bir insan için. Yoksa daha önce 1000 abone nasıl olunmaz videosunda bahsetmiştim. Bir telefonla bile YouTuber olunabilir. Hatta hiç kamerasız, mikrofonsuz bile YouTuber olunabilir. Ama YouTube'da kaliteli içerik üretmek istiyorsanız nasıl bir setup kurmanız gerektiği hakkında size bilgi vereceğim. Bu otobüslerden ben çok çekiyorum, farkındasınız. Ona bir çözüm henüz bulamadım. Şu arkaya en son kapatacağım falan yani. Ses perdesi falan alacağım. O zaman da görüntünüz kaybolacak diye şey yapamıyorum. Şimdi şu an beni çeken setup'tan biraz bahsetmek istiyorum. Ama daha öncesinde yine söylemeyi unuttum. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beni desteklerseniz. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Bir de yorumlara yorum yazarsanız efsane olur. Tadından yenmez. Ve videoya geri dönelim. Bu ekipmanları edinmek için seçebileceğiniz birkaç yöntem var. İnternetten sipariş verebilirsiniz veya Çin'den beklemek isterseniz, beklemek sizin için sorun değilse Çin'den bu ürünleri alabilirsiniz vesaire vesaire. Ama kameradan başlamak istiyorum ben. Fujifilm X-T200 şu an beni çekiyor. Üzerinde de daha önce kanalımda incelemesi olan taşınabilir YouTube ışığı adında incelemesi olan, hatta karta da bırakırım onu. Işık beni çekiyor ve %50 güçle çekiyor. %50 güçle çalışıyor ışık şu an ve parlaklığı görüyorsunuz. Bir de üstte ufak bir tasarruflu ampul var. Onun pek bir etkisi yok. Yine otobüs. Şimdi kamera, ışık, tripodu unuttuk. Bir de tripoda ihtiyacınız var. Şimdi X-T200 incelememizin izlediyseniz zaten bilirsiniz ben kamerayı ucuz olan lensiyle aldım. Ucuz ve hafif olan lensiyle aldım. Şu an üzerinde 15-45 elektronik zoom'a sahip bir lens var. Ve yani şu an tahmini aramızda 1 metre var yok kamerayla. Yani çok yakından çekiyorum. Bu size ne sağlayacak? Bir masa tripodu aldığınız zaman ufak bir 90 lira civarlarında Fujifilm'de yine satılıyor. Aşağıya da, bu arada bu videoda Fujifilm'in kesinlikle bir sponsorluğu yok. Sadece hizmetlerinden çok memnun kaldığım için böyle bir video çekmek istedim.
Fujifilm'de 90 liraya satılan bu Manfrotto tarzı bir tripod var. Manfrotto'da satıyorlar ama aynı zamanda daha düşük modelini de satıyorlar. Yani kaliteli ama ucuz modelini de satıyorlar. Onun da incelemesini yaparım. Bir alayım, deneyeyim, vloglarda falan kullanacağım çünkü. Onun da incelemesini yapayım hatta. Aklıma şu an geldi incelemesini yapmak. Şimdi böyle bir tripodu aldınız. Masanıza koydunuz. Üzerine Fujifilm X-T200'ü koydunuz. Üzerine de bu taşınabilir YouTube ışığından koydunuz. Böyle bir görüntü elde ediyorsunuz. Şu an benim önümde yine biraz pahalı bir tripod var. Yine ucuz tripodların da linklerini koyarım açıklamalar bölümüne. Karşınızda bir tripod, bir kamera ve bir ışık yeterli. Sonrası montajda kalıyor. Ha bir de mikrofon lazım. Mikrofon konusunda da biliyorsunuz şu an adını hatırlamıyorum. Dur bak yazıyordur. Boya markasının modeli yazmıyor şu an üzerinde ama kameralar, telefonlar için falan ürettiği şöyle bir odaklarsa şöyle bir pil yuvası olan değişik bir mikrofonu var. Modelini hatırlamıyorum. Açıklama bölümünde onu da atarım linkini. Boya'nın böyle bir mikrofonu kullanıyorum. Fujifilm'in ses kayıt kalitesi birazcık bu mikrofonu aşıyor. Montajda azıcık düzeltmem gerekiyor. Çünkü bu mikrofon birazcık parazit alabiliyor. Biraz eskidiği için de olabilir. Kablosu falan da deform olmuş olabilir. Ben çünkü bu mikrofonu 4-5 yıldır kullanıyorum neredeyse. Yani çok uzun süredir kullandığım için biraz değiştirme ihtiyacı hissediyorum şu an mikrofonu. Ama böyle bir setup'la YouTube'a başlayabilirsiniz. Peki bu setup'ın bize maliyeti ne olacak derseniz tahmini rakamlar vereceğim çünkü rakamlar sürekli artabiliyor. Makine Fujifilm X-T200 şu an 5400 lira civarlarında. Yani üzerindeki ışık taş çatlasın 300 lira 400 lira civarı bir şeydir. Şu anki fiyatı. Hadi olsun 500 lira olsun. Mikrofonda 200 lira civarı. Ona baktım. Işığı unutmuşum. 5500 lira kamera diyelim. Üzerine aldığınız ışık 300 lira diyelim. 200 lira da mikrofona verdiniz. Hadi 100 lira da tripoda verdiniz. Ne etti? 6100 lira civarı etti. Hadi siz de yine ona biraz yuvarlayın. 6000 liraya mis gibi bir setup kuruyorsunuz. Dehşet kalite alıyorsunuz. Şimdi zaten kamera incelememi izlediniz. Şu an beni izlediğiniz kamerada Fujifilm X-T200. Şu an ben kendimi ekranda görüyorum. Ekranı dönebilen bir kamera ve hem gözüme hem yüzüme odaklanıyor. Gözlerimi de takip ediyor. Şu an mesela odağı kaçırmaya çalışayım birazcık. Şu an beni takip ediyor. Yakınlaşıyorum. Uzaklaşıyorum. Siz daha iyi görüyorsunuz şu an odağın kaçıp kaçmadığını. Bana göre kaçmıyor odak. Şimdi böyle güzel bir makine var. Yanına softbox vesaire almanıza gerek var mı? Hiç yok. Evde softbox yapmakla falan uğraşmayın. Konunuz güzel olsun. Sürekli video çekin. Mesela Fujifilm X-T200 incelemesinde de görmüşsünüzdür. Ben bunun pilinden çok memnunum. Bir günde 3 video çıkartabiliyorum. Yani 3 tane yaklaşık tanesi 25 dakikalık video. Yani totalde 1,5 saate yakın bir video çekme kapasitesi var. Full HD'de 60 FPS'te. Yani bu videoyu dediğim gibi çok fazla soran vardı bana. Ne alayım? YouTube'a başlayacağım, ne alayım? Hangi ekipman alayım? Bütçem var. 6000 lira şu an için, 6000 lira şu an için çok ciddi bir bütçe mi derseniz bence değil. Kamera fiyatlarına bakarsanız alabileceğiniz en iyi, en uygun fiyatlı kameralardan bir tanesi Canon'un 250D'si ki ben memnun kalmadım. Yani 100D vardı. Sonrasında 250D'yi araştırdım ve çok memnun kalınmadığını gördüm. Bu kamerada kulaklık çıkışı var ya, en güzeli. Kameramanınız varsa kulaklık çıkışından sizin sesinizi anında takip edebiliyor. Ya bu setup'ın üzerine bir şey almanıza gerek yok ilk başlarda. Ki sonrasında da almanıza gerek yok. Baksanıza şu kaliteye. Yani şu an arkamda gölge oluşuyor, evet. Ben bu ışığı kapatsam bile yine de beni net görebiliyorsunuz. Şu an 2.5-3 kaç bakayım. Şu an 3.5 diyaframla çekiyorum. Yani çok az bir ışıkta, düşük ISO'da güzel görüntüler elde ettiğimi düşünüyorum. Yine bir otobüs geçti. Yani 2020'de YouTuber olmak ekipman bakımından böyle. Peki diyeceksiniz ki 2020'de ben YouTuber oldum ama içerik üretemiyorum. Orası da birazcık sizin yaratıcılığınıza kalmış. Biraz daha eğlenceli videolar çekmeye çalışırsınız, şey yaparsınız. Daha çok eğlenceli video çekiyorum ben, aksiyon çekiyorum, kameramım da var derseniz size bir güzellik daha söyleyeyim. Bu kamera lensi ve body'si dahil olmak üzere tam tamına 500 gram. İnceleme videosunda da izlediniz zaten. Normalde bir profesyonel DSLR'a veya SLR'a gimbal almak istediğiniz zaman 3500-4000 liraları gözden çıkartmanız gerekiyor. Ama bu konuda Zhiyun yine imdadımıza yetişmiş. 700 grama kadar olan makineler için bize bir gimbal çıkartmış. Şu an fiyatı 1500 lira. Fiyatımız ne etti? 7500 lira. Hadi deyin 8000 lira. Çok düşük bir rakam değil aslında düşünüldüğü zaman. Ama hani ben YouTube'dan geçimimi sağlayacağım, YouTube'a değer vereceğim veya işte ekstra işler yapacağım, fotoğraf çekeceğim derseniz bence kesinlikle almanız gereken makina Fujifilm X-T200. Şimdi ben aşağıya açıklama bölümünde Fujifilm'deki ürünlerden linkler koyacağım. Size tavsiyem, ben öyle yaptım ki buradan da selam olsun Fujifilm Eskişehir yetkililerine. Direkt mağazaya gittim kamerayı alırken ve çok ilgilendiler. Orada SD kartınızdan tutun kameranıza, hatta tripodunuza, mikrofonunuza, ışığınıza, her şeyinizi oradaki bilgili personelle birlikte seçerek alabiliyorsunuz. Bu bence çok büyük bir özellik. Tekrar söylüyorum, bu videonun çekildiğinden bile Fujifilm'in haberi yok. Ben sadece 2020'de YouTuber olacaklara bir tavsiye vermek istedim. Aslında videonun başına söyleyeceğim şeyi sonunda söylüyorum çünkü başına söylemeyi unuttum.
2020'de YouTube'a başlayacaksanız illa X-T200 kullanmanıza da gerek yok. Daha düşük bir kamera, daha yüksek bir kamera, belki X-T4 alacaksınız vesaire ama bence gitmeniz gereken ilk yer Fujifilm showroomları. Çünkü bu showroomlarda hem eğitimler veriliyor, hem ekipman satışı yapılıyor, hem sizinle birebir ilgileniyorlar. Ekipmanları deneme imkanınız oluyor. Gidin, deyin ki ben böyle böyle videolar çekeceğim, aksiyon çekeceğim, size önersinler. Şöyle şöyle ürünler alabilirsiniz. İşte ışık olarak şunu alabilirsiniz. İlla softbox falan gerek yok diyorum ya, şu an karşımda zamanda ne kadar aldığımı hatırlamadım. 150-200 liralık bir ışık beni aydınlatıyor ve X-T200 çekiyor. Daha önceden videolarımı izleyenler hatırlar. Canon 100D kullanıyordum. Kamera daha da arkada durmak zorunda kalıyordu. Çünkü odana sığamıyordum yakın aldığım zaman. Alanınız darsa çok güzel bir 15-45 lens kesinlikle tavsiye ederim. Yine otobüs. Bu iki yana büyük film ışıklarından koymak zorunda kalıyordum ki onlar çok masraflı şeyler. Ben şu an bir film işiyle uğraştığım için, söz verdik ekibiyle bir film çektiğimiz için almıştım. Ona bile gerek duymayacağımı hissediyorum şu an. Çünkü diyorum ya %50 kapasitede çalıştırıyorum. %100'de çalıştırdığım zaman beni göremiyorsunuz neredeyse. Tabii ufak tefek ayarlamalar da yapmanız gerekiyor ama bunlarla ilgili de Fujifilm çalışanları sizinle kesinlikle eğer yaşınız küçükse bir abi abla olarak destek olacaktır. Ben çok memnun kaldım Fujifilm'den. Dediğim gibi linkleri de bırakacağım Fujifilm'in ürünlerini. Hatta sitesine girip siz de biraz kendinizi araştırma yapabilirsiniz. Onu da tavsiye ederim. Çok güzel bir site arayüzü var Fujifilm'in. Biraz Fujifilm övmüş gibi oldum ama bence çok hoşuma gitti yani. Verdikleri hizmetten çok mutluyum ben. Böyle size de deneyimden bahsetmek istedim biraz. Bugün belki beraber izin verirlerse Fujifilm Eskişehir showroom'una da gider güzel bir video çekeriz. Ve dediğim gibi 2020'de YouTuber olacaksanız ki zaten benim söylememe bile gerek yok. Çoğu büyük YouTuber'ı takip ediyorsunuz. Mesela Hakkı Alkan Fujifilm'e geçiş yaptı. Koray Birant çok büyük bir moda fotoğrafçısı Fujifilm'e geçiş yaptı. Ondan sonra başka aklıma gelen Mesut Çevik Fujifilm'e geçiş yaptı mesela. Yine ünlü YouTuber'lardan. Fujifilm ailesi büyüyor ve çok güzel ekipmanlar üretiyorlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani dediğim gibi ben bu videoyu aslında çekmeyi düşünmüyorum. Normalde bugün başka bir video yayınlanacaktı. Fakat düşününce ya dedim ki böyle bir şey var. Çünkü demin video çekiyordum. Hatta o videoda bahsettim size hatırlarsan. O videoyu izleyenleriniz varsa. 2020 yılı felaketleri ile ilgili videomu çekiyordum. Ve o anda dedim ki karşımda bir tanecik ışık ve bir tane kamera var. Ve bir tripod. Yani bu bence mucizevi bir şey. Daha önce devasa ışıklar vesaire kullanmak zorunda kalıyordum. Softbox'lar vesaire kullanmak zorunda kalıyordum. Bu beni çok yoruyordu açıkçası. Çok stabil videolar çekemiyordum. Çok uzun süreli videolar çekemiyordum.
Ve hemen hemen oturup çekmeye başladım. Ve yayın akışıma baktığım zaman 30 Ağustos'a ancak yetişecek bu video. Çünkü belli bir yayın akışı oturtturduk. Şu an her videonun hangi gün çekileceği, hangi gün montajlanacağı, hangi gün yayınlanacağına kadar hazır. Onun için 30 Ağustos'ta bir video vardı, onu kaydırdım birazcık. 30 Ağustos'ta yayınlanıyor video. Onun için 30 Ağustos Zafer Bayramınız da kutlu olsun. Yani dediğim gibi setup kuracaksanız kesinlikle ama kesinlikle Fujifilm'i tavsiye ederim. Gidin showroomlarına, X-T200 olur, X-T100 olur, o da güzel makina. Ama X-T200 daha çok tavsiye ederim. 15-45 lens gayet yeterli. Zaten inceleme videosunda izlemişsinizdir. Şu anki setup'ımın görüntüsünü de 30 Ağustos'ta unutmazsam Instagram hesabımdan paylaşırım. Yani şu an bu videoyu izlediğiniz gibi Instagram hesabımdan paylaşırım umarım unutmazsam. Odak performansı çok iyi. Gözlere odaklanması çok iyi. Bakın. Yani 2020'de YouTuber olacaksanız ihtiyacınız olan şey bence bir Fujifilm mağazasında, Fujifilm showroom'unda var. Kesinlikle bütçeniz varsa veya buna bir bütçe ayırmak istiyorsanız Fujifilm mağazalarına gidebilirsiniz. Ve Fujifilm mağazalarında da sitesinde okuduğum kadarıyla ING Bank'la anlaşmaları var. Fujifilm showroomlarına gittiğinizde alışverişiniz kadar tutarı 60 ay vadeye kadar kredi olarak çekebiliyorsunuz ve çok düşük ödeme tutarlarıyla bu ürünlere sahip olabiliyorsunuz. Yani çok fazla imkan sunuyorlar. Gidip showroom'u tattığınız zaman, o hazzı tattığınız zaman hoşunuza gideceğine eminim. Ben çok yakın zamanda dediğim gibi o gidip minik tripodu da alacağım. Onun da incelemesini çekeriz. Fujifilm sitesine girin, biraz kurcalayın. Güzel şeyler var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu video bu kadar canlarım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Fujifilm'le kalın. Çok sponsorlu gibi oldu bu video ya. Görüşmek üzere dedik de. Fujifilm yetkilileri bu videoyu izliyorsa sponsorlu değil yani. Dalga geçiyorum tabii ki de. Yani çok hoşuma gitti makina. Bana nazar değecek diye çok korkuyorum. Ben nazara inanan bir insanım. Çok uzun süredir övüyorum makineyi. Daha 2-3 gün oldu. Defalarca video çektim ve video çekmekten gerçekten keyif alıyorum bu makineyle. Bu deneyimi size aktarmak istedim. Özellikle onun için video çektim. Neyse, bu kadar yeter. Görüşürüz canlarım.